Evet arkadaşlar, günaydın. Bugün Düzce ilimizin Gölyaka ilçesinde güzel bir offroad festivali olacak. Biz de şu anda oraya gidiyoruz. Ee, tabii şu anda karavanımız yok arkamızda. Gideceğiz. Önce karavanımızı alacağız. Ondan sonra e, offroad alanına geçeceğiz. Tabii hava maalesef bu hafta yağışlı. Oldukça da rüzgar var ama olumsuz koşullara rağmen gene de sonuna kadar kampımızı destekleyeceğiz. Yarışları destekleyeceğiz. Macera sevenleri, offroad'u sevenleri, böyle yaşamayı sevenleri, herkesi bekliyoruz kampımıza.
Evet, köye geldik karavanımızı almaya. Şimdi Ali Bey hazırlıkları tamamlarsa karavanımızı alıp gideceğiz. Her güzel şey gibi karavanda yaşamanın da artıları ve eksileri var. Bazı sıkıntılar, bazı zorluklar oluyor tabii ki. Ama ne diyoruz? Biz bu hayatı seviyoruz. Ne oldu?
Şu anda boldu. Bolluğunu almayı unuttuğum için tekrar. Arabanın stoplarını aç, dörtleri yak, koltuğu aç.
Evet. Sinyaller de kontrol edildiğine göre elektrik bağlantımız da tamam. Artık yola çıkabilir miyiz? Evet, bütün kontrollerimiz yapıldı. Her şey tamam olduğuna göre yola çıkıyoruz biz şimdi.
Evet arkadaşlar, kampta görüşürüz. Gölyaka'da herkesi bekliyoruz. Macerayı sevenler peşimize takılın.
Evet, karavanımızı taktık arabamıza. Şu anda kamp alanına doğru gidiyoruz. Hava muhalefeti gene aynı şekilde yağmur olarak devam ediyor.
Evet. Şimdi karavanı araçtan ayırıyoruz. Bizim yerimiz de burası. Ne oldu? Evet. Kamp alanına geldik. Gördüğünüz gibi herkes yerini almış. Burası oldukça kalabalık. Ali de geliyor. Buraya mı duruyoruz? Yarış araçları yüklenmiş.
Biraz daha ileriye alayım. Şöyle.
Tamam. Evet, gördüğünüz gibi bu alan tamamen bize ait. Biz de yerimizi alacağız. Evet. Yağmur yağıyor ama manzarayı bir görmenizi istiyorum.
Evet. Bütün deliler buraya toplanmış arkadaşlar. <laughs> Bizim başkanımız şey der, Allah aramıza akıllı sokmasın diye. Gerçekten de öyle. Şu an burada herhalde hiç akıllı yok. Ama karşıki dağlar sis içerisinde mükemmel görünüyor.
Gittiğimde biterim sandım ama bak kral geri döndü. No manika, no dırdır, dolanıyorum fındır fındır. Artık alemde çok hızlıyım, durdurabilirsen durdur. Vur patlasın çal oynatacağız, çekemeyenleri çatlat.
Közde patates. Kaşar getirmeyi unutmuşuz yoksa. Aa, tel peynirimiz vardı, onu muyduk ya?
Bunu da erimez ki. Hmm.
Çok güzel olmuş. Çiğdoş çok şey kaçırdın. Yedi mi Çiğdemler?
Bir tanesinin yarısını yedi. Güzel mi?
Çok güzel.
Ne çabuk bitirdin.
Kaçta başlayacak yani yarışlar?
Saat on bir gibi başlar herhalde. Şu yağmur yağmasaydı çok iyi olacaktı.
Güzel olacak. Çok güzel olacaktı da şans. Ertelenmemiş olsaydı güzel havalarda olmuş olacak. Bu senenin son yarışı oluyor değil mi?
Aynen.
Artık.
Yarın gene bir baja rallisi var herhalde. Aynı güne çakıştı. Tırmanma.
Evet arkadaşlar, saat ilerledi. Hava da soğudu. Biz de karavanın içine girdik ve bastomuzu açtık. Şimdi Ali Bey, bakıyorum keyfiniz yerinde.
Evet. Dışarıda çok üşüdük. Mecbur girdik karavanın içine.
Peki. Peki o zaman arkadaşlar, yarın yarışlarda görüşmek üzere. Hepinize iyi geceler.
İyi geceler.